Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün size idrar kaçırma ile ilgili merak ettiklerinizi anlatacağım. İdrar kaçırma dediğimiz zaman stres tipi inkontinans yani idrarkaçırma ve urgency tipi idrarkaçırma e, şeklinde iki grupta anlatabiliriz. Stres tipi inkontinans dediğimizde e, burada bahsettiğimiz stres e, maalesef günlük hayatta karşılaştığımız stres değil. Stresten kastettiğimiz karın içi basıncını arttıran faktörler. Bunlar örneğin hapşırma, öksürme, aşırı gülme sırasındaki karın içi basıncını arttıran bir takım faktörler. Eğer bu hareketlerle, bu manevralarla idrar kaçırmanız tetikleniyorsa stres tipi inkontinansınız yani stres tipi idrarkaçırma şikayetiniz var demektir. Bu stres tipi idrarkaçırma şikayetinin tedavisini genellikle cerrahi müdahale ile çözmekteyiz. Diğer tip idrarkaçırma ise urgency tipi yani acilen işeme ihtiyacı, ani sıkışma, mesanede ani doluluk hissiyle baş gösteren bir idrarkaçırma tipi. Urgency tipi idrar kaçırmanın tedavisini ise medikal tedavi dediğimiz mesane işlevlerini düzenleyen bir takım ilaçlarla yapmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba sevgili takipçilerim. Şimdi size kırk beş yaş üzeri kadın hastalarda çok sık gördüğümüz idrar kesesi sarkması konusunda açıklamalarda bulunacağım. İdrar kesesi sarkması nedir? Öncelikle bundan bahsedelim. Ee, işeme sonrası taharat yaparken e, kişinin eline yumuşak bir doku, sarkan bir e, leblebi kadar, fındık kadar, bazı hastalarda e, küçük bir mandalina kadar bir sarkma e, durumu ele gelebilir. E, bu duruma e, biz mesane sarkması ya da e, tıbbi adıyla sistosel diyoruz. Sistoselin dereceleri var. E, birinci derece en hafif olanıdır. Genelde en az üç doğum yapmış tüm kadınlarda birinci dereceden sistosel bulunmakta. Eğer sistosel ilerlemişse, yani mesane sarkması ileri boyuta gelmişse, taharat yaparken kişinin eline küçük bir mandalina büyüklüğünde yumuşak bir doku gelecektir. Eğer bu çözümlenmezse uzun vadede pelvik dokuların, pelvik mukozaların gangreniyle bile sonuçlanabilecek kadar ciddi sorunlar ortaya çıkabilir. Mesane sarkmasının yani sistoselin gerçek tedavisi cerrahi tedavidir. Yani ameliyathane şartlarında perineden yapılacak bir ameliyatla düzeltilmesi şeklinde bir çözüm.